Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var.
Yeni bir yuvaya uzanan hikaye iki yıl önce başladı. Gafur Uzuner, Gezelim Tozalım programı için Amasya'daydı. Konservatuar öğrencisi Ezgi Ekmekçioğlu da programda şarkı söylemişti.
Yüreğimde burukluk, içimde bir elem var.
Bu buğulu ses İstanbul'da yaşayan Hatipoğlu ailesini büyüledi.
İçeriden bir ses. İlyas koş, İlyas koş. Babam da bir rahatsızlık geçirmişti ondan belli bir süre önce.
Allah sağlık sıhhat versin.
Teşekkür ederim.
Gelmiş geçmiş olsun.
Ben de bir korku ve telaş içerisinde salona koşuyorum. Babama bir şey oldu.
Acaba bir sıkıntı mı var diye.
Evet. Bir bakıyorum bizimkiler tebessüm ediyorlar, gülüyorlar ve televizyona bakıyorlar çok odaklanmış bir şekilde. Televizyonu işaret ediyorlar.
Evet, televizyonda görüyorsunuz.
Uyku mahmurlu, uyku sersemli tam olayı idrak edemiyorum. Biraz da sinirleniyorum. Dedim ne oldu bir şey mi oldu? Bak bak falan diyorlar. Bakıyorum görüyorum. Tamam diyorum evet lafı uzatmayalım şu an bu noktadayız.
Zaten damat İlyas Hatipoğlu da Amasyalıydı. Kısa sürede aileler tanıştı, gençler anlaştı ve Kanal A aracılığıyla birbirini bulan ikili dünya evine girdi.
İlyas Hatipoğlu ile evliliği kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Genç çifti farkında olmadan tanıştıran sunucu Gafur Uzuner nikah şahitleri oldu. Nikahı ise Amasya Belediye Başkanı Cafer Özdemir kıydı.
Evet çok değerli Erkan Baş Pehlivan,
Evet ben de şahitlik ediyorum. Hayırlı olsun.
değerli televizyon yapımcımız Gafur Uzuner Bey bu evlilikte baş mimar. Yani dünürcü başı.
E, tebrik ediyorum. E, inşallah hep güzel günlerinizi takip edeceğiz.
Bu hikayede ilginç olan bir şey daha var. İlyas'ı sesiyle büyüleyen Ezgi ona hiç şarkı söylemedi.
Sonra şarkı söyledin mi hiç?
Söylemedim.
Yani bizim programdan sonra hiç mi adama şarkı söylemedin?
Hayır, hiç dinlemedim.
Ciddi misin?
Hayır hiç.
İlyas ciddi misin?
Özellikle bir buçuk, bir buçuk e, yıla yakın bir nişanlık süreci yaşadık. Hiç şarkı söylemedi.
Ezgi'nin sesiyle başlayan hikaye yine onun sesiyle mutlu sona erdi.
Bana kollarını uzatsan biraz Sana kul olurum seven ne yapmaz.
Bekar mısın evli misin?
Evet bekarım.
Hayır bekarsan hayır şu anda sen de televizyonda gözüküyor.